Evet, herkese iyi akşamlar. Hazır mıyız? Başlayabilir miyiz? Buyurun hocam, genel değerlendirmeyle başlayalım.
Ben tabii e, yayıncıya da aynısını söyledim. Oyuncularıma teşekkür ederek başlayacağım. Bugün gerçekten maç öncesi planlarımız, maç içindeki onların özverileri, konsantrasyonları hem savunmada hem hücumda bence iki yönünde çok doğru oynadık. Ee, özellikle hücumdaki veriler bugün için yani ne kadar skorumuz az olsa da verilerimiz çok yüksekti. Öncelikle oyuncularıma teşekkür ederek başlayacağım. Ee, onun yanında da tabii ki e, Ankaragücü kalecisi Bahadır'ı da tebrik ederek başlayacağım e, konuşmaya. Çünkü e, çok önemli kurtarışlar yaptı. E, bugün maçın skorun büyümesini net bir şekilde engelledi. E, önemli bir performans sergiledi. Oyun olarak baktığımızda e, bugün farklı bir e, Galatasaray e, diziliş anlamında belki yani aynı diziliş ama e, Kerem'i forvet arkasında kullandık. Zaha'yı ilk defa ilk on birde kullandık. Uzun zamandır e, hep bununla ilgili tabii ki size söylüyordum. İşte en hazır olduğu zaman oynatacağız. En doğru zamanda oynatacağız. Çünkü oyuncularımız için uzun vadeli oyunlar bizim için çok önemli. O yüzden e, Zaha'yı ilk defa bugün e, ilk on birde e, kullandık. E, önemli de bir performans verdi. Bence genel olarak yani maçın içerisinde oynayan, e, oyuna giren bütün oyuncular aynı e, konsantrasyonu, performansı gösterdiler. Onun yanında tabii ki taraftarımız da bugün her zamanki gibi e, bizle birlikte atak yaptı, bizle birlikte savunma yaptı. Genel anlamda güzel bir gece geçti. bir sıfır geriye düştük. bir sıfırdan da döndük, maçı çevirdik. E, çok daha farklı bir maç olabilir tabii ki. Yani bir sürü rekor kırdık bugün aslında belki e, bu sezon için önemli bir sayılara ulaştık. E, bundan sonraki maçlar e, Ankaragücü gibi bir takıma karşı bu e, sayılara ulaştık. Bundan sonraki maçlar için tabii ki hep üstüne gitmek, daha iyisini yapmak amacımız. Ama bugün için bizim için moral oldu. Biraz yorgunluk oldu. Üç gün sonra çok önemli bir Şampiyonlar Ligi maçı oynayacağız. Onun için biraz yorgunluğumuz fazla oldu. Enerjimizi daha fazla harcadık ama dediğim gibi moral yanı bizim için belki daha önemli olacak. Bir sonraki maçın bu oyunu, bu morali daha net bir şekilde ortaya koyacağız. Teşekkürler. Yani şöyle bir önceki maç için biraz katılıyorum. Orada bitiriciliğimiz çok iyi değildi. Ee, ama bugün önemli bir kaleci performansı, demin de söyledim. Aslında hani iyi vurduğumuz e, yerlerde bile kaleci çok iyi kurtarışlar yaptı. Belki bugün o maçtan ikisini ayıracak, o, ayırmak istersem onu ayırabilirim. Ee, ama onun yanında birçok kez de bence e, ilk yarı birçok pozisyonda sağ taraftan çok fazla rakip yarı sahaya yaklaştık. Orada biraz daha hem birebirler hem ikiye birler daha yani şut, orta, son pas bunları biraz daha fazla yapabilirdik. Yani genel olarak bir önceki maç bence Yani rakibimizin temposuna ayak uydurduk. Çok rahat bir şekilde İstanbulspor kalesine gittik. Yani neredeyse iki pasta İstanbulspor kalesine gidiyorduk ama orada iyi bir şekilde bitiremiyorduk. Dediğim gibi bugün daha çok kaleyi tutan şutumuz var ama iyi bir kaleci performansı. Bunun daha iyisini bundan sonraki maçlarda yaparız. Yani bir Samsun maçına baktığımızda ilk yarı üç tane belki kaleyi bulan şutumuz vardı. Üçü de gol olmuştu. Yani bu tür performanslar olabiliyor ama bugünkü performans benim için daha önemli, daha değerli. Yani ben bugünkü performanstan çok memnunum.
Kapalı bir oyun. Hatta daha farklı bir defansif bir kadro görebilir miyiz o Old Trafford'da?
O, o, o gizli söyleyemez. <laughs>
Ve e, hocam bugün mesela bitiricilik sorunu vardı. Çok dile getirildi. E, Galatasaray'da Zaha, Kerem, Tete ve Icardi biz bir arada gördük. E, ama çok pozisyon olsa da orta sahada sanki biraz yumuşak kaldığını gördük bazı pozisyonlarda. E, ilerleyen haftalarda bu kadroyu yine görecek miyiz?
Yani şöyle, aslında çok rakibi kalemize getirmedik. Çok az getirdik. Orta sahada e, geri kazandık hep. Yani rakibe kaptırdığımız topları özellikle ilk yarı büyük bir bölümde çok çabuk geri kazandık. Bence o bölümler bizim için olumluydu. E, Manchester maçına gelirsek tabii ki yani o maçla ilgili planımızı yapacağız, programımızı yapacağız. Kimle oynayacağız, nasıl başlayacağız, nasıl devam edeceğiz. Bununla ilgili planımızı yapacağız ama hep söylüyorum, Galatasaray her maçı kazanmak için oynar. Kazanmanın dışında başka bir düşüncemiz olmaz.
Nasıl? Bakan bunun biraz onu merak ediyorum. Teşekkür ederim.
Ee, birincisi tabii ki Kaan, e, Davinson ikilisini Başakşehir maçında e, Kazımcan sakatlandıktan sonra Abdülkerim'i oraya aldığımızda görmüştük. Ee, özellikle iç saha maçları için yani Abdülkerim de çok iyi bir ayağa sahip. E, Kaan da aynı şekilde iyi bir ayağa sahip. Ee, biraz Abdülkerim'le ilgili bugün düşüncelerimden biri tabii ki onu e, dinlendirmekti. Yani o da hep devamlı maç oynadı. Yani Torreira ve Icardi vardı, Sacha Boey vardı. Yani dinlendiremediğimiz. Torreira'yı maçın bir bölümünde aldık. Diğerleri bitirmek zorunda kaldı maçı. Artık e, milli takım arasında dinlenecekler. E, ama Kaan'ın performansı olumluydu. Hem toplu oyunda hem topsuz oyunda, ikisinde de savunmada da bence olumlu işler yaptılar. Ee, dediğim gibi özellikle o geriden oyun kurmak istiyorsanız e, Kaan burada önemli oluyor. Orta sahaya geçtikten sonra da bence yine aynı şekilde hem e, yüksek toplar, ikinci toplar hem oyun kurma bu anlamda da bize olumlu bir e, geri dönüş verdi. O yüzden Kaan'ın performansından da bu anlamda e, çok memnunum. Yani Bakambu Halil, yani orada düşündük aslında yani hangisi daha şey olur bizim için. Kanada koyacaktık Kerem'in yerine.
E, Halil'i zaman zaman antrenmanlarda sol kanat oynatıyoruz. Yani onun biraz da alışkanlığı var. E, onunla başladık. E, ama Bakambu'dan da çok memnunuz. Yani kişiliğinden çok memnunum. E, çalışmasından çok memnunum. Takıma verdiği enerji. Yani ona da e, Bakambu'ya da daha uzun e, forma vereceğim. Çünkü çok çalışıyor, çok gayret ediyor ve yani kişilik olarak da oyuncu e, olarak da e, belki az süre verdik. Ama bundan sonraki maçlarda daha çok süreler vereceğim Bakambu'ya da.
Biraz daha size göre zayıf, daha kalitesi düşük. Bir etki, olumsuz etkiliyor mu Avrupa Kupası maçlarında?
Ee, yani ben e, bir kere Ankaragücü iyi bir takım kadrosunu beğeniyorum. Ee, iyi bir oyuncu grubuna e, sahipler. Tehlikeli de e, oyuncuları var. E, bugün biz ekstra bir e, iyi bir oyun ortaya koyduğumuz için Ankaragücü'ne çok fazla fırsat vermedik tabii ki. E, ama yani bir sonraki maç e, bizim için daha sert bir maç olacak tabii ki. Deplasmanda Manchester United bugün kaybettiler. Ne kadar moralsiz olsalar da yine çok önemli bir kadroya sahipler. Sakatlıktan dönen oyuncuları var. Ama e, demin de söyledim, yani bizim amacımız e, kendi oyunumuzu orada ortaya koyabilmek. Yani bugün özelinde bizim için belki yani tabii ki moral oldu, kazanmak, pozisyona girmek hepsi. Ama belki demin de söyledim, birkaç oyuncumu erken gol bulabilseydik belki birkaç oyuncumu dinlendirme anlamında bizim için önemli olurdu. Ama e, maç sertliği, seviyesi anlamında e, tabii ki Şampiyonlar Ligi'nde oynamakla Türkiye Ligi'nde oynamak arasında e, büyük bir fark oluyor. Yani maç kalitesi, ritmi, e, devamlılığı, yani oyuncuların oyun içerisindeki e, yani Şampiyonlar Ligi maçı sonrası da çok fazla yorgunluk oluyor aslında. Yani Türkiye Ligi ile Şampiyonlar Ligi e, maçları sonrası arasındaki en büyük fark da e, o tempolar olacak.
yirmi altı lider. Bu istatistikler bize başka bir şey söylüyor. Size biraz e, haksızlık edildiğini düşünüyor musunuz?
Ya şöyle açık söyleyeyim, çok fazla yani okumuyorum sosyal medyayı çünkü daha önce de söyledim, yani sosyal medyanın bir güvenirliği olduğunu düşünmüyorum. Benim için en önemlisi sokak, yani ben sokakta insanlardan aldığım geri bildirim çok önemli oluyor. O yüzden sokak benim için insanlarla ben de iç içeyim, dışarı çıkıyorum, insanlarla görüşüyorum. Yani oradaki enerji çok daha farklı. Yani sosyal medyada kimin yazdığını bilmiyorsunuz, kimin satın aldığını hesapları bilmiyorsunuz. E, hangisi fake, hangisi gerçek bilmiyorsunuz. Yani kim yazdırıyor bilmiyorsunuz. Çünkü yani benim için de geçerli bu, kulübümüz için de geçerli. Ee, yani yöneticilerimiz için geçerli, başkanımız Erdem Bey için, yani hepimiz için geçerli. Yani sosyal medya üzerinden e, yani para verip istediğiniz her şeyi yaptırabilirsiniz. O yüzden e, yani çok fazla sosyal medyayı ciddiye almıyorum. Tabii ki eleştiriler olacak. Ben eleştirilere açık biriyim. Yani hata yaptığımda eleştirileceğim. Doğru yaptığımda doğru olarak söylenecek. Ama e, sizin de söylediğiniz gibi Galatasaray iyi yolda, iyi oynuyor. E, Bu, bu zamana kadar oynadığı bütün maçlarda e, Türkiye Ligi'nde özellikle hep baskın oynadı. E, potansiyel olarak çok yüksek potansiyelimiz var. Hep zamana ihtiyacımız olduğunu e, söylüyordum. Çünkü kadromuza çok fazla geç katılan oyuncu oldu. Hazır olmayan oyuncu oldu. Yani yeni yeni kadromuzu e, bir arada kullanabiliyoruz. Yani Zaha'yı ilk defa bu hafta ilk on birde oynatabildik. Ziyech oynadı, şimdi oynamıyor. Tekrar onun dönmesini bekliyoruz. Yani Tete aynı şekilde geç geldi. Icardi geç geldi. Yani baktığımızda öndeki oyuncuların birçoğu kadromuza çok geç katıldılar. Kerem Demirbay'ı da bunların içine koyabilirim. Ndombele'yi aynı şekilde bunun içine koyabilirim. En hazır gelen Davinson'du aslında, yani oynayarak geldi. Ama diğer oyuncuların hepsine baktığımızda yani çok fazla şey, geç katılan oyuncu da oluyor. Bir süreç, hem oyun oturuyor hem birbirlerini tanıyorlar. Ama kazanarak devam ediyoruz. Başarılı bir şekilde devam ediyoruz. Ben başarılı olduğumuzu görüyorum. Ben başarılı olduğumuzu biliyorum. Bazen bana insanlar diyor ki takma kafana. Yani maçı kazanmışız üç sıfır. Bana diyorlar ki kafana takma diyorlar. <laughs> Yani neyi takabilirim ki kafama? üç sıfır maçı kazanmışız. Yani ben takip etmediğim için yani biri bir şey yazabiliyor, biri eleştirilebiliyor, eleştirebiliyor. Hepsi gayet normal, hepsine saygı duyuyorum. Ama e, ya ben oynadığımız oyundan, takımımdan, kulübümüzden, camiamızdan hepsinden çok eminim ve e, geçen sene de bunun aynı birebir aynılarını yaşadık. Yani geçen sene de bu oldu. E, bu bir plan da olabilir. Yani Galatasaray takımının önünü kesmek için bir plan da olabilir. Yani bunu Galatasaraylılar da yapabilir, Galatasaraylı olmayanlar da yapabilir. Yani o yüzden e, bunu ben e, çok net bir şekilde yani sosyal medyanın e, eleştirilerine e, tabii ki dediğim gibi medya var, hepsine saygı duyuyorum. E, iyi olmadığında, iyi oyun çıkmadığında e, tabii ki hepimiz üzülüyoruz. Ben de üzülüyorum hoca olarak ve e, eleştiri olabilir. Ama dediğim gibi nasıl övgü varsa eleştiri de var. İkisini de e, kabul ediyorum. Evet, bugün bence iyi bir performans sergiledi. Yani hücumda yaptığı ortalar eğer golle çevrilseydi belki bir iki tane asiste sahip olabilirdi. Hem hücuma çıktı hem savunmayı yaptı. Bence ikisini de bugün iyi oynadığı maçlardan biri. Tabii ki beklentimiz çok yüksek çünkü çok önemli bir oyuncu. Yani orta kalitesi çok yüksek olan bir oyuncu. Bunu özellikle bugün yaptığı ortalarda net bir şekilde gösterdi. Yani bunu yapabiliyor. Daha önce de yaptı. Bundan sonra yapacak. Yani biz tabii ki hücum oynayan bir takımız. Ee, hücumda e, zaten hücum oynadığımız için Angelino'yu aldık aslında. Yani Angelino'yu alma nedenimiz e, hücumda daha çok verimli olmak, daha çok orta yapmak. E, ana amacımız buydu. E, bugün de bence e, iyi bir oyun sergilediğini e, düşünüyorum.
Yine Florya Metin Oktay tesislerinde mi yapmayı düşünüyorsunuz?
Yani aslında e, En doğrusu oluyor çünkü tek bir tane antrenman yapabileceğiz. Yarın rejenerasyon antrenmanımız var. Öbür gün kısa bir taktik antrenman yapabileceğiz. Yani taktik antrenmanı da gittiğimiz statta yapamıyoruz açıkçası. Yani orada kameralar var, çekiliyor. Yani normal kameralar çıksa da bütün statlarda kameralar var. Sonradan seyredebiliyorsunuz. Ee, o yüzden e, taktik idman e, kısa da olsa bir taktik antrenman yapabileceğiz. O yüzden e, Florya'da yapacağız. Oraya gideceğiz. Orada basın toplantısını yapacağım. Gruptaki bütün takımlar bunu yapıyor aslında. Yani herkes e, antrenmanı yapıp öyle e, seyahat ediyor. Hani tek bir gün olduğu için bence mantıklı olan da bu.
Basın toplantımız sona ermiştir. Herkese iyi akşamlar.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.